Psikolojinin tek alanı klinik psikoloji değil ki, yığınla alt alan var. E, ücret konusunda çok farklılıklar olduğunu duyuyorum. <laughs> Yani psikoloji mezunlarıyla P D R mezunları arasında ne bileyim yıllardır süren bir itiş kakış, yaptıkları iş bu derece birbirine benzeyen iki oluşumun bir birlik kurması gerekli ve çok önemli. Çünkü
Hocam şimdi sizin de böyle bildiğiniz üzere psikologları, psikolojik danışmanları, sağlık mensuplarını ilgilendiren bir sürü değişiklikler oluyor yasalarda. Onun üzerine de biraz konuşalım isterim çünkü sonrasında, ama asıl temel bugün konuşmak istediğim şey Türk Psikologlar ve Psikolojik Danışmanlar Birliği kurmaya çalışıyoruz biz. Bu birliği kurmamızdaki tabii bir sürü amacımız var, yapmak istediklerimiz var. Bunları elimizden geldiğince meslektaşlarımıza duyurmaya çalışıyoruz. Sizden aslında bir görüş alıp meslektaşlarımızla bu mesajı bir daha bir iletmek istiyoruz. Çünkü siz mesleğimizde çok tecrübeli olduğunuz için insanlar sizi dinlediği zaman daha farklı bir reaksiyon göstereceklerdir. Benim söylememden çok daha büyük etkiler olacağını düşünüyorum. Şimdi biz iki bin yirmi üçün yirmi üç Eylül'ünde bu süreci başlattık. Ben kişisel olarak gittim, bir başvuru yaptım. Anayasa böyle bir hak tanıyor. Herhangi bir meslek mensubu eğer yoksa kendi meslek birliğinin kurulması için Dilekçe Komisyonu, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu dilekçe verebilir. Ben de avukat yardımıyla böyle bir kanun teklifi hazırladım. Bizim böyle bir meslek birliğimiz yok. Bu meslek birliğinin kurulması için bir kanun teklifi sundum. Dürüst olmak gerekirse çok böyle olumlu bir karar alacağımızı düşünmüyorduk. Ah tamam hemen birliğinizi kuralım demeyeceklerdi zaten. Bir on günlük süre zarfı içerisinde dönüş yaptılar. Birlik kurulması için gerekli olan kanun teklifi yeni bir kanun düzenlemesi gerektiriyor. Bir dilekçe komisyonu kendi içerisinde de kurulan ya da bir heyet kurulur. Onlar bunu Millet Meclisi'ne taşır. Taşıdıktan sonra orada tartışılır. Oylanırsa ancak birliğiniz kurulabilir dediler. Böyle olduğu için de biz artık bu aşamada change nokta org üzerinden imza kampanyası yürütüyoruz.
Hmm.
Siz de daha evvelden bize destek olmuştunuz, imza vermiştiniz zaten orada. Hem de milletvekilleriyle görüşmeler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi birliğimizi Türk Psikologlar ve Psikolojik Danışmanlar Birliği olarak kurduk ve iki aslında meslek mensubunu bir araya getirmeye çalıştık. Buradaki amaç ortak çalışma alanları olan iki mesleği bir araya getirip hizmet verdiği kesim ortak. Yani halka hizmet veriliyor sonuçta. Böylece dışarıdaki etmenleri de azaltabilelim. Hocam şimdi size sormak istediğim şey şu. Biz evet psikologları ve rehberlik ve psikolojik danışmanlık bölümü mezunlarını ikisini birleştirerek bir birlik kurma fikriyle yola çıktık. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Psikologlar ve yani bizim eski deyişle pedagoglar, psikolojik danışmanlar. Tabii e, fakültede okurken farklı e, şeyler okuyorlar ama sonuçta mezun olduktan sonra yaptıkları iş çok benzer. Yani halk sağlığına hizmet etmek. Yani yaptıkları iş bu derece birbirine benzeyen iki oluşumun bir birlik kurması e, bence gerekli ve çok önemli. Çünkü <laughs> birlikten kuvvet doğar. Yani bunlar aralarında rekabet edecek şeyler değil. Ne kadar e, Birlikte bir birlik kurmuş olurlarsa dışarıdan gelecek negatif etkilere de o kadar daha dirençli olabilir. Ben şaşkınlık içinde sizden öğrendim ki alan dışı insanlar da bu alanda çalışabiliyor. Ama böyle bir birlik kurulursa en azından alan dışından kişilerin halk sağlığı hizmeti veriyorum diye ortalığı berbat etmelerinin önünde daha güçlü durabilecek bir, yani birliğin varlığı bunu engelleyecek bir unsur. O bakımdan da çok önemli.
Hocam şimdi sizin de bir dernek geçmiş olduğunu bildiğim için sizce dernekler birliğin kurulmasında nasıl bir etkiye sahip olabilir?
Şimdi aslında çok sayıda dernek var. Bu derneklerin e, bu alanda bütün çalışanları kapsadığında düşünemeyiz. Oysa böyle bir birlik kurulursa çok daha güçlü bir şekilde sahici çalışacak kişilerin çalışmasını sağlar, koruyucu olur. Yani derneklerden çok daha güçlü bir yapı olur birlik. Eğer böyle bir şey hukuken mümkünse derneklerin hepsini bu birliğin kuruluşunu desteklemeye çağırmak lazım o zaman.
Birliğin hangi sorunları ele alacağını düşünüyorsunuz?
Bir kere demin sizin söylediğiniz meslekten olmayan kişilerin bu alanda çalışması gibi bir sorun var. Böyle bir birlik kurulursa bunu engelleyebilir. İkincisi, Türkiye çapında bütün üniversiteleri düşünürseniz eğitim süreci ortak bir kalitede birleşmiyor. Birlik kalitenin bütün fakültelerde aynı olmasını sağlamakta zorlayıcı rol sahibi olabilir. Üçüncüsü, e, ücret konusunda çok farklılıklar olduğunu duyuyorum. Yani birlik o ücretlerin standartize olması gibi bir şeyi zorlayabilir belki. Bir de yani psikoloji mezunlarıyla P D R mezunları arasında böyle ne bileyim yıllardır süren bir itiş kakış vardır. O sona erer. Bir birlik içinde toplanırlar.
Şimdi biliyorsunuz halihazırda bir meslek yasamız yok. Zaten bir problem. Ama şu an ilk aşamada meslek yasasından ziyade birliği kurduğumuz o eşitlik ortamını sağlayabileceğiz. Yani meslektaşlar olarak ortak bir çalışma yürütüp bir meslek yasası ortaya koyabileceğiz. Çünkü şu an yapılan tüm meslek yasaları ya bir derneğin ya da bir başka bir kurumun ya da bir kişinin fikriyle ortaya çıkan şeyler. E böyle olduğu zaman da taraflı oluyor. O yüzden o eşitlik ortamı sağlanamıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ayrıca bir yasa kolayca çıkar, ne, ne olacak? Kağıt üstünde kalacak bir şey. Onun uygulanabilmesi de çok önemli. Birlik yasadan daha önce kurulursa hem yasanın içeriğinin belirlenmesi açısından katkısı olur e, yasa koyuculara, hem de yasa çıktıktan sonra onun kağıt üstünde kalmasını engeller, e, uygulanmasını sağlar, denetler. O bakımdan önce birliğin kurulması çok daha önemli.
Hocam şimdi bir de birliğin aslında kurulmasındaki temel amaç siz de söylediğiniz denetim mekanizmasının oluşturulması. Bu anlamda özellikle alan dışında olup bu alanda çok fazla faaliyet yürüten kişi var. Bunların denetlenmesi konusunda nasıl bir faydası olacağını düşünüyorsunuz birliğin?
E şimdi e, böyle bir birlik kurulursa e, bu birliğin her şehirde odaları olacak. Psikoloji ve P D R mezunları e, kayıt olacaklar o odalara. Odaya kayıtlı olmayan kişilerin, meslek dışı kişilerin bu mesleği icra etmesini odalar önleyecek.
Hizmet alacak olan kişi de sorabilecek yani aslında.
Gayet tabii.
Hani hangi odaya kayıtlısınız diye sorabilecek.
Diyor mesela.
Tabii. Birliğin kurulma süreci devam ediyor hocam. O yüzden de bu kurulma sürecinde çok fazla desteğe ihtiyacımız oluyor. Bu bize destek olmak isteyen, yani meslektaşlarımızdan bahsediyorum özellikle. Ama tabii halk da buna destek olabiliyor. Bir imza kampanyası olduğu için bu herkes sonuçta evet meslek mensuplarının haklarının korunmasına yönelik diyoruz ama biz aynı zamanda toplum hakkını da korumuş oluyoruz. Yani halk da daha iyi bir hizmete erişmiş oluyor. O yüzden de bu kampanyaya destek olmak isteyen insanlara ne söylemek istersiniz?
Yani bir kere kampanyanın duyurulması çok önemli. Herkes duymadı. Yani bu konuda kampanyayı başlatan, kanun teklifini veren mesela Cansın'la iletişime geçilebilir. Böyle bir kampanya var, imzala diye duyurulması ve bunun ne kadar önemli olduğunu, yani meslek dışı insanların halk sağlığını bozucu etkilerini durdurucu bir birlik kurulmak üzere olduğunu çok kişiye duyurup imza kampanyasını yaygınlaştırmak lazım.